Aortailiak tıkayıcı damar hastalığı, kalpten çıkan ana damar olan aortun karın bölgesinde ikiye ayrıldığı yerden itibaren bacaklara kan taşıyan iliak damarlarda daralma veya tıkanma ile seyreden ciddi bir damar hastalığıdır. En sık nedeni ateroskleroz, yani damar duvarında kolesterol ve kireç birikimidir. Bu durum bacaklara giden kan akımını azaltarak yürürken ağrı, kramp, yorgunluk, bacak soğukluğu ve ciltte solukluk gibi belirtilere yol açar. İleri evrelerde ise yara iyileşmesinde gecikme veya doku kaybı gelişebilir. Tedavi hastalığın şiddetine göre değişir. Erken dönemde ilaç tedavisi ve egzersiz programı yeterli olabilirken, ileri olgularda anjiyoplasti ve stent uygulamaları veya cerrahi bypass operasyonları gerekebilir. Amaç bacaklara giden kan akımını yeniden sağlamak, ağrıyı azaltmak ve yaşam kalitesini korumaktır.